Ardından güzel bir haber verelim sevgili izleyiciler. Güzel haber Burak Özçivit ve Fahriye Evcen cephesinden geldi. İki yıllık ilişkileriyle ilgili güzel bir karar aldılar. Tarih, ay, her şey belli. İşte haber.
Rol icabı takmıştı, gerçek oldu. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit evleniyor.
Aynı yastıkta kayıtsız şartsız ömrüm senin mi?
Ünlü isimler bir bir evlenirken onlar düğünlerine katılıyor, ne zaman evleneceksiniz sorusuna ise klasik o cevabı veriyorlardı.
Sırada da siz varsınız anladığım kadarıyla.
İnşallah. Hayırlısı.
Var mı öyle bir düşüncemiz?
Neden? Bakalım kısmet.
Ya öyle bir düşünce var da bildiğimiz kadarıyla tabii.
Kısmetse olur. Hı hı.
Tarihi ne zaman?
Evet, tarihini biz de şu an bilmiyoruz.
Evet, kısmet.
Ve beklenen haber geldi. Birlikte rol aldıkları dizide oynarken aşk yaşamaya başlayan çiftin Temmuz ayında nikah masasına oturacakları söylendi. Özçivit ve Evcen çiftinin Roma tatilleri sırasında yakışıklı oyuncu sevgilisine evlenme teklif etmiş, olumlu cevabın ardından Fahriye Evcen'in Almanya'da yaşayan ailesinin evine el öpmeye gitmişti.
Sevdamız bir melek uçuyor.
Düğün için Burak Özçivit'in oynadığı dizinin final yapmasını bekleyecek olan çift bu sürede hazırlıkları da tamamlayacak. Aldığımız duyumlara göre söz yüzükleri Fahriye Evcen'in ailesinin yaşadığı Almanya Solingen'de takılacak.
Ben dünyanın
Alayı için Uzak Doğu'yu tercih ettikleri söylenirken nikah sonrası güzel oyuncu Evcen'in Zekeriyaköy'deki villasında oturmaya devam edecekleri iddia edildi.
Aramızda çaresizlik.
Evet, iki yıl önce Çalıkuşu dizisinin setinde tanışıp aşk yaşamaya başlamışlardı. Biz onlara, daha doğrusu hayranları onlara şey diyor, Brangelina, hani Angelina Jolie, Brad Pitt nasıl birbirlerine yakışıyorlar. Hayranları da onları öyle görüyor ve müjdeli haber geldi. Temmuz ayında efendim nikah
Kesin mi bu?
Evet,
Kesin.
masasına oturacaklar.
evet, evet.
Hayırlı olsun.
Evet.
Evet.
Yani hakikaten ikisi de birbirlerine yakışıyorlar.
Temmuz'u seçmelerinin nedenini de söyleyelim.
Mutluluklar diliyoruz.
Burak Özçivit'in başrolünü oynadığı dizinin sezon finaline girmesi, Ramazan Bayramı sonrası iki nedeni bekleyecekler. Temmuz'da hem İstanbul'da, yani Türkiye'de hem de Almanya'da iki tören olacak. Çünkü Fahriye Evcen'in ailesi Almanya'da.
Ha. İnşallah uzun ömürlü olur.
Evet.
İnşallah mutlu olurlar.
İnşallah musmutlu olurlar.
Bütün yakın, evet, yakın çevreleri de e, evlendiği için iki tarafta ünlü olunca, sizin evde bir taraf ünlü. İki tarafta ünlü olunca senin gözlemlediğin kadarıyla nasıl gider işler? Daha mı zorlaşır?
Daha mı zor acaba?
Yok ya, o kişilerin karakterine bağlı, bak olaya bakışlarına bağlı, yüreklerine bağlı, vicdanlarına bağlı, beyinlerine bağlı, ilişkinin gidişatına bağlı, içtenliğe bağlı.
Hı.
Bunlar hep birbiriyle orantılıdır. İkisi de e, işinin en güzelini yapmak için uğraş veriyorlar.
Evet. Belki birbirlerinin dertlerinden daha iyi anlarlar.
İkisi de güzel insanlar. He, yani işlerinde başarılılar.
Yani çok zaman da ayıramazlar aslında birbirlerine. Baktığın zaman bizi aynı filmde oynuyorlar mı?
Hı hı.
Şu anda aynı filmde mi?
Şu anda aynı şeyde değil.
Şu an
Aynı projenin içinde değiller.
Yani birinin seti var sadece akşamlar üç beş saat falan. Yani isterlerse bu ilişki çok rahat yürür.
Gayet iyi gidebilir diyor.
Tükendirmezlerse, üzmezlerse birbirlerini, dikkat
evet. Evet.
Evet.
ederlerse, yani biri çekerken biri bırakırsa, biri de eğer ikisi bir taraftan çekerse
Evet.
Egolar çarpışmazsa.
kopar.
Peki Tanju, çok teşekkür ediyoruz sana.
Aynen öyle.
Gerçekten zor yayında bize destek oldun, yanımızda oldun. Senin zaten uçağın var.
Ankara'ya gidiyorsun.
Evet.
Ankara'ya gideceksin.
Evet, Ankara'ya gidiyorum.
Biz de reklama gidiyoruz.